üç vs bir atıyorum.
Alsın alsın, hiç bu hiç takmayın. Roger'ın koşu yolunu attım bak, izle Roger'ı izle.
Hiç sıkıntı değil.
Oy.
Uy,
<laughs> Hay Allah'ım, hiç bilesim yoktu ya.
Moskow musun be?
Sonunda oy.
Devam. Diğeri nerede? Adamları toplayın, çağırın gelsin. Aha.
Burada çektim.
Diğer aha.
Ondan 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 ondan.
Aha penta.
Sal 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 lan lan.
Abi bravo.
Adamsınız lan siz. Yeni bir Mobile Legends videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Moskow kahramanını oynayacağım ormancı olarak. Ahmet, Batuhan, Emirhan ve Hamza var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Olduk.
Arkadaşlar niye gülüyorum?
Batu abi gel gel.
Hoş bulduk.
Videoya geçmeden önce şey yaptım ya, <laughs> kameraya düşürdüm. <laughs> Orada bir panik yaşadım da. Neyse. <laughs> Lan küfür ettik ya, Allah kahretsin.
Batu abi boşuna mı aldırdık sana onu? Abi boş ver onu, gel gel sen.
Zaten şey olacak.
Bozdurmadım. Mavi bozdurmadım.
Bozdurmadın mı? Gelseydin.
Hı hı.
İtemedi ki tam.
Şimdi gelip tamamlayacak yarım kalan görevini.
Ha, yok artık gelemez.
Hı.
Abi hala da şeydeyim ya.
Şimdi ne Abi bunu çekersem ne olur?
Çekersen bir şey olmaz şimdi, bekle.
Keşke şimdi çekseydin.
Çek lan.
Sap at. Emirhan
Abi
Oy.
sapı yok mu?
kancayı kullandım. Kancayı kullandım.
Red. Gel gel gel. Biz bir ormanımızı dolanalım da Emirhan. Bir Moskow kendine gelsin de.
Kasması lazım abi. Ö- Önünde bir şey yapamaz.
Kasalım. Oy altı oynarız ha.
Hmm.
Roger'a bak Roger'a. Sen görmüyoruz biz seni.
Oy git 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 git.
Niye üzüyorsun çocuğu? Abi ben buradan gerek.
Katlettiniz ha.
Turtle'a girecekler de geliyorum.
Mükemmel çektim abi.
Ehe, çok mükemmel çektin. Harikasın.
Eyvallah eyvallah. Neyse hiç sıkıntı yok. <laughs> Şimdi çekerim. Hatamı telafi edeceğim.
Cana bak.
Güzel güzel tamam. Kaçacağım abi, hiç uğraşamam.
Kaç abi kaç. Vale kovalıyor.
Ultiyi attığı yere bak. Uy, onu var ya, at bana, at bana.
Ultisi yok abi. E, geleceğim şimdi, çekeceğim onu.
Çek onu, geleceğim, çekeceğim. Çek onu, bak o benim mavi alıyor. Vur at.
Çekeceğim abi.
Çek.
Ormanın arkasında çıksın. Çekeceğim çekeceğim. Çekemedim abi.
Allah kahretsin, ben gidiyorum base atmaya ya.
Tamam abi.
Mavime gideceğim oradan Cyrix, sen takıl aşağıda biraz.
Kestirdim abi bu şeyi.
Adamsınız. Ahmet kanka benim ormana bir şey atsan da kanka.
Dur, buradan atlayan dur. <laughs> Hmm.
Şimdi abi üstü kessek.
Red'i alıp kaplumbağaya gitsek. Yani ormancıyım ya.
O da olur. Çok mantıklı.
Ondan sonra bir, bir şey çıkayım, item çıkayım.
<laughs>
Yani bir gelsin kendine şu lanet olası <laughs> çar. Her şeyi yapacağız. Hatta çarpımı şimdi atıyorum.
Çok adam şu an.
Altı düşürek abi o zaman.
Bunda adalar. üç vs bir atıyorum.
Alsın alsın, hiç bu hiç takmayın. Roger'ın koşu yolunu atın bak, izle Roger'ı izle.
Hiç sıkıntı değil.
Uy.
Uy!
<laughs> Ay Allah'ım, hiç bilesim yoktu ya.
Moskova musun be?
Dur dur.
Bu kanca bozuk bu arada. Benlik bir şey yok. Ultiledim bunu. Bana vuruyor. Çık abi çık çık.
Hamza senin var ya. Yok bir şey ya.
<laughs>
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Bir base atıyorum ben.
Tamam.
Evet arkadaşlar. O Alpa'yı gördüm. Sallıyorum oraya doğru.
Evet ölmez o.
Değdi mi? Tüh dibinde geçti abi.
Ya dedim kaç, kaçar geriye doğru. Geliyorum oraya doğru.
Oynatırım abi seni.
Oy oy oy.
Abi kaç bana vursun bu. Tamam. Ben öldüm ben sıkıntı yok.
Ahmet ne? Oy Ahmet.
Abi o A- e, Ahmet değil.
Kanka ben, bende gatıt var.
Ha pardon. Alıştım. <laughs> Alıştım oğlum artık şeyin oynamasına. Ahmet'in. Hemen mavimi alacağım.
Bak.
<laughs> Gelirim. Abi seni öyle bir koruyacağım ki.
Oy beni öyle bir koru ki kendimden geçeyim.
Ne ya bu? Şuradan.
Beni kesebileceğini mi sanıyor?
Aha abi pis ulti yaparım bak ben. Kalleş bir tankım ben.
Dur dur şeyim yok. Ha, gelin gelin. Allah.
Üstte T F var. Ha Vulkanca bozuk ya.
Digin, Digin yok fiske ulti. Girin.
Oyna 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 oyna.
O da o da o da o da o da.
Abi önündeyim.
Gir gir. Çek çek onu.
Hadi lan.
Aa, ya aldı. Sattım sattım. Vur abi.
Güzel.
Aa, evet.
<laughs>
Bu kuleyi açsak çok makbule geçer.
Gel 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 bırak bırak bırak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Turtle turtle.
Turtle turtle.
Ultime sekiz saniye var abi. Onu çekersem çekmiş olurum.
Hiç riske girmeyeceğim.
Çek çek çek.
Tüh.
Şunu almam lazım.
Gel şimdi çekeriz gel. Gizlinin var mı?
Yok boş ver boş ver.
Atik gel.
Tortu alıyor. Tortu alıyor. Çekemedim onu. Bu bana ulti bastı. Enayi.
Allah seni ne yapmasın ya.
Süpersin.
Bu çocuk. Lan bırakın beni, salın da salın da. Tamam Batuhan konuş konuş.
Abi beleş mavi var gel.
Batuhan hiç sesini çıkartmayın.
Oh.
Olaya bak şimdi.
Gel gel ben ormanım.
Çektim abi.
Hani?
Çekemedim.
Allah seni ne yapmasın ya.
Çekeme gelmedi abi. Değdi de gelmedi.
Arkadaşlar maç çok eğlenceli gidiyor şu an.
Ben size ben size stun için oynayacağım.
Ben sabahtan beri Xavier midir nedir onu Ahmet sanıyorum biliyor musun?
Abi bizimkiler kovalıyorlar.
Hamza'ya ya sorun değil.
Uy.
Hemen hızlı hızlı bak Fantom'u da aldım. Şey alacağım bir saniye.
Ne yap?
Hasım pençesi alayım ki can çekebileyim.
Üst gidek abi. Aa üst gidek.
Ahmet fail yedi orada.
Oy Alpay'ı gördüm bak. Alpay'ı izle Alpay'ı. Alpay'a bak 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 bak.
Canını fulledi abi.
Afa can
Gel abi
Afa kes.
Oğlum nasıl kandı ya?
bak arkamda gel abi. Gel gel kestireceğim abi dur.
Hiç sesini çıkarmadı.
Abi biz pusuya yakalandık gibi.
Allah kahretsin lan. Abi çok pis. Ben orada var ona yakalanmazdım bak.
Atik ya.
Şu, sırf şu Emirhan yüzünden oldu ya.
Avans verdik ya şey yapmasınlar diye.
Ne, sıkıntı yok ya.
Tamam tamam tamam.
Bunlar...
Evet arkadaşlar. Yukarıya doğru oynayalım.
Bekle.
Oy.
Görünmezdi bana.
Orada bir pozisyon var var ya.
Uy canlar var ya çok az.
Devam devam.
Sal sal sal. Diğerleri nerede?
Neredeler lan?
Yeminle çal.
Aha burada burada. Enayi abi burada. Burada gel.
La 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 la. Ölme ölme.
Abi gel.
Çek çek.
<laughs>
Çek. Daha çek.
Çektim çektim.
Lan size helal olsun.
Tamam.
<laughs> Zorla kill aldık ya.
Orada alak abi.
Abi,
Gel. Nerede lan bu?
Gelin gelin onu da çekerim onu da çekerim. Çekemedim abi. Devam. Çekeme. Oy.
Batuhan'la combo yaptık.
Abi ne yapak?
Orman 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 orman. Rakip ormana gel.
Tamam orman. Geldim. Görüş verem abi.
Lan ne görüş, hayatta adam var.
Çok mantıklı. <laughs>
Aha, Has'ın pençesini aldım.
Çektim abi. Yok gelmedi.
Ve nasıl çektin oğlum ya? Zincir on metre şeyden geldi. Arkadaşlar şu an gayet iyi gidiyoruz.
<laughs>
Bu saatten sonra Moskova'yı durduramazlar. Bir Vale'in ultisine yakalanmasam iyi olur. Ahmet kanka sıkıntı mı var kanka? Geliyoruz.
Buldum herhalde.
Devam devam.
Güzel güzel güzel. Çektim tankı.
Tam adamını çektin ha.
Abi tank ne kadar önemli, senin haberin var mı?
Kes, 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 onu da.
Devam.
Oy.
Diğeri nerede? Adamları toplayın. Çağırın gelsin. Aha.
Burada. Çektim.
Diğer aha.
Ondan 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 ondan.
Aha penta.
Sal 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 Allah.
Abi düzgün. Bravo.
Adamsınız lan siz.
Ya
<laughs>
Abi çok iyi ya.
abi F R'yim ya. Ben eski F R'cilerden.
Ben biliyorum üst seviyede support gibi oynuyorum.
Gel gel.
Oyun boyu, boyu iki adam çektim.
Adam ya oyunu biliyor ya.
Nasılım?
Ya beni biliyorsunuz normalde o killerin hepsi
on iki olsun da ondan sonra şey yaparız ya.
Tamam abi. Ay biz rakibi darlayak.
size support build'i çıkacağım durun.
Kanka.
Aha tek geliyor abi. Teki tekler.
Dur dur.
Allah günlerdir buna uğraşıyoruz, iyi çıksın artık. <laughs>
Burada pusu yapak abi.
Dur dur buraya gelecek ha, buraya gelecek bak bak.
Gelecekler gelecek.
Bekle bekle, duvara vuracağım. Dur. Baba bekle. Çek. Allah.
Abi minyon tuttu ya.
Allah'tan vuruyorum ya.
Oğlum adam hasar. Gir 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 gel gel direkt gel.
Çektim. Çekemedim. Uy. Gir abi.
Gir gir gir. Ben de ben de ben de.
Ultiledim bunu. Çektim bunu.
La la kule bende, Allah sizi almasın ya, Allah'ım ya.
Abi bu ne nasıl?
Nasıl bende kalıyor ya? Abi ya.
Osman abimle beraber gideceğim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi red'im mavimi alacağım. Ondan sonra yargıya devam. Bitirmemiz lazım. Eğer uzarsa oyun sıkıntı olacak. Bakalım. Ya da lan kill rekoru gibi bir şey mi yapsak lan?
Abi burada global tankın duruyor abi burada.
Adam ya.
Bizimkiler ölsün, hiçbir sıkıntı yok.
Bak hain gidiyor sola kill alıyor. Bunu tutarız.
O lorddalar abi bunlar. Abi bunlar ne yapıyor böyle?
Ahmet koş koş koş.
Oy ey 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 ey. Oy oy. Allah kahretsin ya.
Hep şu ıı, şey <laughs> yüzünde. F R yüzünde hep abi. Yoksa kaçardın orada.
Arkadaşlar Lord'u kaptırdık orada. Tigreal mahvetti beni ya. Şimdi hızlı bir şekilde eritirim.
Girmişler.
Abi
Şu an Lord bana benim için sorun değil
bilerek yaptık. Bilerek,
Ay,
ya.
baksana.
bilerek yaptık ya.
Öbür baksana.
Avans.
Hamza ne yapıyorsun Hamza?
Bir tur daha ettirelim şurayı ya.
Çok vurdu ya.
Şu
Sen midi tut. Ben buraya
Artık item item yok arkadaşlar. Ölümsüzlük mü alsam ya, doğa rüzgarını satıp bilemedim ki ya.
Hmm. Abi A D'lerden ben seni korurum. Sen atını al bir tane.
Red'de biri var mıdır? Bir kasayım da alacağım.
Geliyorsun.
Seni vale kes.
Ha buradalar dur.
Ne yapacağım, çekeceğim.
Görünmezlik.
Çek lan.
Çektim abi. İlk defa adam çektim. Şu an çok mutluyum.
<laughs>
Tuttuk abi. Onu da çektim. Aa, tanklıyorum abi, tanklıyorum. Kimse vuramaz sana.
Helal be. Lan pentamı çaldın namussuz. Ya bu Alperen var ya, şi Batuhan.
Ya
Biter mi?
abi gel sana kill vereceğim. Gel gel, gel adam çekeceğim abi.
Veli mi çekeceğim?
Kim gelirse.
Veli gelecek. Kim gelecek?
Abi işte.
<laughs> Adam yok başka.
Çektim abi.
Çekti.
Bitir bitir, vur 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 vur. Evet arkadaşlar, harika bir Moskow gameplay'di. Ormanda oynadık. Ee, aksiyon dolu güzel sahneler vardı. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki gameplay'de görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.